Bütçeden bugün, bu yıl hangi sektörlere ne ayrıldı? Orada aslan payını ulaştırma sektörü aldı. Kalkınma Bakanlığı iki bin on beş yılı yatırım programını bugün açıkladı. iki bin on beş yılındaki programda elli üç nokta beş milyar liralık başlangıç ödeneği tahsis edilirken ödenekten en yüksek payı yüzde yirmi yedi nokta bir ile ulaştırma sektörü aldı.
Geçtiğimiz dönemde bin yıl kalkınma hedeflerinin
Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz iki bin on beş yılı yatırım programını kamuoyuna açıkladı. Kalkınma potansiyelini destekleyici, ekonomik ve sosyal altyapı yatırımlarına öncelik verilen programda elli üç buçuk milyar liralık başlangıç ödeneği tahsis edildi. iki bin on beş yatırım programı kapsamında elli üç buçuk milyar liralık yatırım ödeneğinden en yüksek payı yüzde yirmi yedi nokta bir ile ulaştırma sektörü alırken eğitim sektörünün payı yüzde on dokuz, tarım sektörünün payı ise yüzde on iki nokta sekiz olarak açıklandı. Programda sağlık ve enerji sektörlerinin payı yüzde yedi nokta üç olarak belirtilirken, madencilik, turizm, çevre gibi diğer sektörlerin payı ise yüzde yirmi altı nokta beş olarak belirlendi. Program kapsamında elli üç buçuk milyar liralık yatırımın yüzde yetmiş dört nokta sekizinin merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kuruluşlar, yüzde yirmi nokta dokuzunun kit ve özelleştirme kapsamındaki kuruluşlar, yüzde dört nokta üçünün ise döner sermayeli kuruluşlar tarafından gerçekleştirilmesi öngörülüyor.
Evet, bu yılın ulaştırma yılı olduğu zaten bu ödeneklerden de bir şekilde anlaşılıyor. Zira elli üç buçuk milyar liralık ödeneğin yüzde yirmi yedisi, yaklaşık yüzde otuz diyelim, yuvarlayalım, ulaştırma sektörüne gidecek. Dolayısıyla ulaştırma sektöründe faaliyet gösteren firmalar ve kuruluşlar için iyi bir yıl olacağını şimdiden söylemek mümkün.